Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere yeniden bugün 3. yıl dönümünün bütün kodlarını almış bulunmaktayız. Ve sizlere tek tek göstereceğim. Şimdi birinci kodu biliyordunuz. Birinci kodu yazdık. Şu an ikinci kodu yazacağım. Neden olmadı? Bir saniye şöyle yapalım. Tamamdır. Bu kod tamamdır arkadaşlar. İkinci kod. Şimdi üçüncü kodumuza girelim. Şunu hiç silmeye gerek yok. Bu da tamamdır. Şimdi 3 kodumuzu da girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu kod bu kadar. YouTube kanalıma abone olup videoya beğeni atıp yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve şu kasetlerimizi açalım bakalım neler çıkacak bize. Hadi be ipone mipone bize çıkmaz ki, kime çıksın? Ödülleri almış bulunmaktayız arkadaşlar. Kodlar bu kadardı. İyi günler dilerim hepinize.